Evet var. Ancak bu formülde her zaman iki artı iki dört etmiyor. Kilo vermek için uygulamış olduğunuz diyet çeşidi ne olursa olsun buradaki temel amacımız alınan kalorinin harcanan kaloriden az olması. Bunu başardığınız müddetçe kilo verebilirsiniz. Ancak herkesin metabolizma hızı, gün içinde içtiği su miktarı, fiziksel aktivite durumu, diyete olan adaptasyonu birbirinden çok farklıdır. Aynı bazal metabolizma hızına sahip, aynı diyet planını uygulayan iki bireyin kilo verme süreçleri birbirinden çok farklı olabilir. Bu nedenle kendi kilo verme sürecinizi başkalarınınkiyle kıyaslamanız doğru bir davranış değildir. Eğer tüm çabalarınıza rağmen kilo vermekte zorlanıyorsanız büyük ihtimalle uyguladığınız diyet listesi size uygun bir diyet değildir.